Bugün iki Haziran iki bin yirmi iki, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Sapanca Meslek Yüksekokulu akademisyen ve öğrencilerin yürüttüğü Sapanca'nın Çınarları Bilimsel Araştırma Projemiz için Sapanca Kurtköy Mahallesi'nden Sayın Muammer Koç ile birlikteyiz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizi kabul ettiğiniz, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Size amca diyebilir miyim?
Ne demek?
<laughs> Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Muammer Koç, Kurtköy doğumluyum. Sapanca Kurtköy Mahallesi'nde doğdum. bin dokuz yüz kırk beş yılında. Çocukluğum burada geçti. İlkokulu burada okudum. Ortaokulu Sapanca'da okurken Gölcük'te çırak olarak tersaneye başvurdum. bin dokuz yüz altmışta Gölcük Tersanesi'nde çırak olarak çalışıyordum. Bilahare oradan askere gittim. Askerden sonra bir daha gör, o fabrikaya girmedim. İzmit Tarım Koruma Fabrikası'nda hayatımı devam ettirdim. Bunun yanında yine bin dokuz yüz seksen dokuzda Kurtköy'üne gelip muhtar adayı oldum ve muhtarlığı kazandık. Kazanınca muhtarlıktan sonra Kurtköy'ünü belediye yaptım. Müracaat ettim kaymakamlığa, gerek İçişleri Bakanlığı'na. Belediyeyi onaylattım. doksan dört seçimlerinde belediyenin seçimi kaybettik. Bundan sonra bin dokuz yüz doksan altı senesinde tekrar seçim oldu. Bu arada belediye başkanı oldum. Köyümde hizmet etmeye başladım.
O zaman önce sizin aile köklerinizden başlayalım.
Bu aile kökenimiz dedem Batum'dan gelmiş. doksan üç macırı derler. Buraya yerleşmişti. Kurtköy'ün Dübektaş Mahallesi'nde yerleşmişler. Zaten köyümüzün hemen hemen Batum'dan gelenlerin yüzde sekseni buranın Batum'dan gelenler. Bu arada işte babamız dünyaya gelmiş. Amcalarımız, dört tane amcam var. Bunlar hepsi rahmetli oldu. Bu arada babamla beraber burada çalışmaya başladık. Haliyle köy hayatı, bahçelerde, tarlada falan bahçelerimizde ekinler ekiyorduk, mısırlar ekiyorduk. E, hayat bize olsun bu duruma geldi artık hayatımız. Yaş da oldukça ilerliyor.
Ne kadar zamandır Sapanca'dasınız?
Dedem doksan üç macırı. Kendim bin dokuz yüz kırk beş yılında doğdum. Halen daha Sapanca'dayım, Kurtköy'deyim. Ha, bunu bir, bir ara Kocaeli'nin Derince ilçesinde oturdum on yedi sene, seksen öncesi. Ama babamın vefatından tekrar köyüme geldim. Köyümde başladım, işte evimizi yaptık. Baba evi vardı, orada oturduk bir müddet. Daha bunun yanında otobüsçülüğe başladık burada. Ticaret hayata başladım. Otobüsçülük yaptık. Ondan sonra da belediye başkanı oldum. Muhtar ve belediye başkanı oldum. Ondan sonra olduktan sonra da hayatımız devam ediyor.
Muammer amca, çocukluğundan bize biraz bahsedebilir misin?
Çocukluğum Kurtköy doğumluyum. Az evvel söylediğim gibi bütün hayatımız çocuklukta, okul zamanında okulda. Okul haricinde göl kenarında arkadaşlarımızdan güreşi biraz meraklıydım. Orada devamlı kendimiz arkadaşlarla orada güreşirdik, otururduk. Çocukluğumuz bu şekilde geçti.
Muammer amca, çocukluğunda en sık hangi oyunu oynardın? En sevdiğin oyun hangi oyundu?
Çelik öyle bir oyunlar sevmezdim ama çocukluğumuzda çelik çomak oynardık. Başka bir oyun o zamanlar yoktu zaten. Bugünkü gibi şartlarda öyle çeşitli oyunlar o zaman yoktu. Ya çelik çomak oynardık ya başka met oynardık. Veyahut da güreşirdik çocuklarla. Başka bir şeyimiz yok.
Gençliğinizin en güzel hikayesi.
Şimdi en güzel hikayesi de ki gençliğimizde sabahleyin okula gidiyorduk gençlikte. Okuldan gelip de ya babamıza yardım ediyorduk. Öyle gezme yoktu eskiden çocukluğumuzda. Gezemezdik zaten. Zaten on üç yaşında Gölcük Tersanesi'ne gittim. Bir gün hafta tatilinde köyüme geldim. Köyümden tekrar vapur, Yeniköy vapuruna pazar günü akşamı İzmit'ten bindim. Arkadaşım vardı o zaman, akrabam Hasan Topçu diye. Hasan'la beraber vapura bindik. Yeniköy vapuruna, ortalık bir karardı. Kararınca vapur batıyor dediler. Zaten bir sene önce de Üsküdar vapuru batmıştı. beş altı yüz kişi ölmüştü. altmışta Üsküdar battı. Yine altmış birde aynı pazar günü aynı şekilde aynı saatte deniz bir ortalık karardı. Vapur batıyor dediler. Hasan'a dedim ki arkadaşıma hadi inelim aşağı dedim. Vapur batıyormuş dedim. Bir baktık vapuru açmış, iskeleden açmışlar, halatları çözmüşler vurmasın iskeleye diye. Vapuru yan yazıyor. Dalga, körfezin dalgası bir taraftan geliyor bir tarafa çıkıyor. Biz de tabii sancak nedir bilmiyoruz o zaman, on üç yaşında çocuğuz. Sancak tarafa geçin diye bağırdılar yukarıdan kuleden. Aa, biz temelli bu sefer korku aldı. Ağlayanlar, bayılanlar, kimleri kolonya getiriyor bayanlara. O zaman Bahriye askerlerinin şapkaları denizin içinde uçuyor. Vapur da böyle İpraş açıklarına doğru, İpraş'a doğru böyle açılamıyor. Kenar boyu gidiyor. Yan yan gidiyor vapurda. O anda bir vapurun içinde, şey, denizde balık tutan üç kişi imdat arıyor. Vapur yanaştı, Bahriye askerleri onları içeri aldı. Ondan sonra nitekim deniz biraz durunca vapur Kavaklı iskelesine doğru doğruldu. Kavaklı iskelesinde indim aşağıya, hadi inelim aşağıya dedim. Daha Gölcük'e gitmeden, Gölcük'e bir kilometre var. Yağmur da yağmaya başladı, deniz durdu. İndim doğru Gölcük'e, pavyon derdik biz yatakhane yattığımız yerlere. Yani orada yağmurda yeter karaya ayak bastık, Gölcük'e indik. Bu şekilde geçti çocukluğumuz yani.
Başkanlık dışında asıl mesleğiniz nedir?
Başkanlık dışında esas mesleğim Gölcük Tersanesi'nde tesviyeci olarak çalışıyordum. Yani çıraktım Torna tesviyede. Ondan sonra tarım korumaya geçtik. İş em- emniyetinde çalıştım on yedi, on altı sene. Bu arada çalışırken iş yeri temsilciliği seçim vardı. Temsilci oldum, sendika temsilcisi, petrol sendikasının. Ve bu arada ikinci petrol seçiminde, sendika seçiminde şube yönetim kurulu yaptım bir dönem. Ondan sonra da seksen, babam rahmetli, babam ölünce seksen üçte köyüme geldim. Köyüme gelince annemin yanında bir müddet kaldık. Ve bu arada arabacık, otobüs aldım. Çocuklarımla, kardeşimle falan otobüsçülük yaptık. seksen dokuz seçimler, seksen dokuz seçimlerinde dört beş sene muhtar oldum. Yine söylüyorum, muhtarlık olduğum zaman Kurtköy'ünü belediye olarak ben başlattım. Yani belediye olması nüfusuna layık olduğu, olduğu için müracaatlarımı yaptım. Diğer kaymakamlığa, İçişleri Bakanlığı'na ve bu arada Reis Cumhur'dan da onayını aldık. O zaman Süleyman Demirel'di. Kurtköy'ü belediye yaptık. doksan dört seçimlerinde Kurtköy belediye oldu.
Muammer amca, Kurtköy'ün siyasi açıdan farklı yönleri de var.
Ben
Biraz bize onlardan bahsedebilir misin?
tabii bahsedelim. doksan altı seçimlerinde belediye başkanlığım döneminde olmadan önce doksan altı seçimlerinde bütün parti liderleri Mesut Yılmaz, Tansu Çiller, efendim bunun yanında Erbakan hocamız Allah rahmet eylesin, o da Hayri Kozakçıoğlu, hepsi burada, hepsi çöreklendiler diyeyim. Yani burada hepsi seçim için odaklandı, seçimi kazandırmak için. Tabii herkes kendi adayını destekliyordu. O dönem seçimi bütün arkadaşlık gelen arkadaşlarla beraber seçimi ben kazanmıştım. doksan altı seçimlerinde. Öyle devam ettik doksan dokuza kadar.
Çevrenizdeki insanlarla ilişkileriniz nasıldı?
Çevremizdeki insanlardan gerek kamudaki e, görevlilerinden olsun, jandarması olsun, kaymakamlığı olsun, köyümüzün halkında olsun, fevkalade hiç kırgınlık olmadan güzel bir şekilde anlaşıp işimize de devam ediyorduk yani.
Çevreniz tarafından çok sevildiğinizi biliyoruz ama buraya da çok önemli hizmetleriniz oldu. Biraz bize onlardan bahsedebilir misiniz?
Şimdi muhtarlık döneminde muhtar seçildiği zaman köyümde ilk Kur'an kursunu ben yaptırdım. Harfiyatını, projesini falan yaptırıp halkımın da desteğinden bir Kur'an kursu yaptık muhtarlığımızda. Yine muhtarlığımda başlayayım, muhtarlığımdaki hizmetlerden devam edeyim. Muhtarlığımda köyümüze telefon diye bir şey yoktu. Ancak zengin ailelerde telefon vardı birkaç kişide. Tepe başına kadar diyeyim, Kurtköy Köprüsü'ne kadar yüz otuz beş lira telefon almak için, ama Kurtköy'le Yanık'ta bin sekiz yüz lira. O zamanın parasından. Bu arada öldüyse Allah rahmet eylesin, sağsa kulakları çınlasın Necmettin Özelçi, P T Posta Genel Müdürü, şey Adapazarı Müdürü. Onun bir işi düştü. Hatta amcamın çocuklarına bir sınır davası olmuştu. Ben hallettim. Benden bir isteğin var mı muhtarım dedi. Ben dedim ki ona, isteğim benim halkım telefon alamıyor dedi. Çünkü uzaklık mesafesine giriyor Kurtköy. Bu yüzden çok pahalı oluyor. Bir santral bu köye olur mu, mümkünse yapabilirseniz onu istiyorum dedim. Bir hafta sonra ekibi gönderdi. Benden bazı şeyler istediler onlar. Oda moda, bunun benzer santral odası, akü odası, odası. Bunları tuttular. Son model dijital olan santralı Kurtköy'üne Necmettin Ölç sayesinde ben yaptırdım burada. Ve halk başladı mantar yerde biter gibi telefon almaya muhtarlığımda. Ve muhtar olduğum dönemde bir de elektrik direkleri böyle ağaçlara bağlı iplerle devrilmiş vaziyetteydi. Yine bunun yanında o zaman Başbakan Yıldırım Akbulut'tu. Ben buna yazı yazdım. Oradan derhal Sakarya'yı arıyorlar. Sakarya'dan ekip gönderiyorlar. Burada lamba diye bir şey yoktu, sokak lambaları. Direkleri de yeniden dizayn ettirdim, diktiler ve lambaları yaptırdım. Tüm direkleri, ceyran tesisatını yeniden değiştirdim. Bunun yanında doksan dokuz seçimlerinde de şey doksan dokuzdan muhtarlıktan sonra belediye başkanlığı başladı zaten. Belediyemiz belediye oldu. Belediye olunca da doksan altıda seçime girdim. doksan altıdaki seçimi kazandıktan sonra yine köyümüzde belediyede klasörlük, dosyalar, mosyalar hepsi yerde yatıyor böyle. Betonun üstünde hiçbir şey yok. Ben hemen çalışmaya başladım. İlk önce işçi soyunma dolapları, dolapları, buna benzer masalar, sandalyeler, ne lazımsa. Hatta bir dozerler var. Dozer vardı ben geldiğim zaman, belediye başkanı olduğum zaman. Hiç çalışmıyor. Her gün arıza yapıyor. Yeni son model bir hidromek makine aldım belediye başkanlığında. Bununla beraber yeraltı geçitlerini yaptım. Sapanca'da şu anda yok. Okul, Bilgi Özkaynak Okulu olunca halk dedi ki bizim talebelerimiz nereden geçecek? Asfalttan nasıl geçecek dediler. Nasıl göndereceğiz dediler. O zaman dedim çaresi var. İki tane alt geçit yaptırdım beldemize. Ve alt geçidi yaptırırken de Orman İşletme Genel Müdürlüğü'nün de dört tane lojmanı var yaptıracağım yerde. Bunları kamulaştırmam lazım. Ve bunları kamulaştırmak için müracaat ettim geçitleri yapınca. O zamanın Bakanı Ersin Taranoğlu, Allah razı olsun, ona gittim. Bir hesap çıkardılar, sekiz milyon sekiz yüz otuz beş bin lira, sekiz milyar. O zaman çok büyük para. İller Bankası'ndan gelen parası bir milyar dört yüz bin lira İller Bankası'ndan. Tekrar müracaat ettim ve bunu bir milyar sekiz yüz otuz beş bin lira düşürdü ve o okul sapağı denilen yerdeki çay ocakları ve yazıhanelerin bin iki yüz metre yeri kamulaştırdım devletten. Zaten doksan, ondan sonra doksan dokuz seçimlerde de seçimi kaybettik. Başladım, ondan sonra tuttum kendi işime döndüm. Otobüs aldık. Kardeşim var, çocuklarımla beraber otobüsçülük yapmaya başladık ve hayatı bu duruma getirdik.
Aile hayatınızdan biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl evlendiniz?
Aile, tabii aile hayatım bin dokuz yüz altmış yedi senesinde nişanlandım Akyazı'dan, Yahyalı köyünden Ramiye Akbulut diye tanıştık. Düğünümüzü yaptık. İki tane çocuğumuz oldu. Biri Mustafa, diğeri Bünyamin Koç. Mustafa'nın tırda çalışıyor, tırı var kendinin. Bünyamin de sekman fabrikasına sendikacı, hem de Metal İş Sendikası'nın teşkilatlanma sekreteri kendisi. Aile hayatım bu şekilde. Kardeşlerimle falan sorunum olmaz. Her zaman kardeşlerime bana güvence verdiler. Bütün yerlerimizin hatta vekaletleri istediğim şekilde hepsi kardeşlerim bana devrettiler.
Torunlarınız da var değil mi?
Torunlarım tabii. Bir tane torunum Bilecik Üniversitesi Osmaniye'de Yüksek Meslek Lisesi öğretim görevlisi. Onun ufağı o fizik tedavi şeyini son sınıf artık Üsküdar Üniversitesi'nde okuyor. Bu sene inşallah o da bitirecek. Bünyamin oğlumun bir kızı gıda mühendisi. Şu anda Sakarya, şey, Sakarya'da Fransız firmasında müdür. Onun ufağı bir kız torun daha var küçük. Şu an kulaklar çınlasın. Şu anda Çorlu Üniversitesi'nde makine mühendisi okuyor.
Aileyi, toplumu bir arada tutan değerleriniz, bağlarınız nedir?
Bağımız şöyle. Hiç nasılsa babamın ne bıraktıysa kardeşlerimiz arasında bugüne kadar yerlerimizde en ufak bir sorun olmamıştır. Yani kimi sülalelere bakıyoruz, kimi halkımızda miras yüzünden kavga etmişler, böyle olmuş, birbirlerini kırmışlar. Bizde böyle bir sorun yok. Bunun yanında yanlış da yapmadık. Yapmayız da birbirimize. En iyi şekilde geçimimizi sağlıyoruz şu ana kadar.
Bir gününüz nasıl geçiyor? Yani bugün gününüz nasıl geçiyor?
Günüm bugün zaten şöyle geç, geçiyor. yetmiş yedi yaşındayım. Sabahleyin namaza giderim. Gündüzleri çıkabilirsem tekrar namaza çıkarım arabamla. Yatsıdan tekrar namaza giderim. Bir de bahçemde patlıcandan biber fideleri ekerim. Onlarla uğraşırım.
Muammer amcacığım, gençliğinde sevdiğin bir hobin var mıydı? Sinema, müzik, bir alet çalma gibi.
Öyle bir müzik çalma merakım, sevgim yoktu. Gençliğimde spora şöyle meraklıyım. Güreşe meraklıydım. Hatta bu köyde de ilk yağlı güreşleri ben yaptırdım burada. At yarışlarını severdik. At yarışları gerek muhtarlığımda gerek belediye başkanlığımda ilkbaharda devam üç sefer, üç hafta üst üste at yarışları yapıyorduk. Mesela Kastamonu'dan dahi atlar gelirdi bu köye. Şöyle at yarışları daha önceki muhtarlık zamanlarında da arkadaşlarımızın başladı ve ta bana gelince kadar devam etti. Ben de devam ettirdim at yarışlarını. Bir de beldemizde güreşte de çok merakları vardır. Beldemizden Edirne şampiyonları çıkan arkadaşlarımız var güreşlerde. Onunla beraber at yarışta köyümde, beldemde belediye başkanı iken güzel bir güreş tertip ettik. Ve bu güreşlerde de sayılı pehlivanları da bu köye kadar getirdim. Benden sonra bu belediye, Sapanca Belediyesi bir sefer at yarışları yaptı. Bir de pandemi davasına bir kaldı, bir daha da öyle şu anda öyle bir şey yok.
Muammer amca, çocukluğunda, gençliğinde yaşadığın, unutamadığın bir olay.
Yaşamadığım, unutamadığım bir olay, daha önce söylediğim gibi Gölcük'e giderken o vapurun havanın bozmasından, denizin dalgalanmasından o korku, çektiğimiz korkular halen aklımdan çıkmıyor.
Buraya gelelim. Muammer amca, yıllarca bu ülkeye hizmet ettin.
Evet.
Gençlerle, senin yaşlarında insanlarla çalıştın. Gençlere tavsiye, tavsiyen nedir?
Gençlere tavsiyem ilk önce büyüklerini saymak, küçüklerini sev, sevsinler. Gençler hayatını şöyle ki, büyüklerini saysın, küçüklerini sevsin, analarına, babalarına saygılı olsunlar. İşlerinde, iş yerlerinde çalışırken işlerine güzelce sahip çıksınlar. İleriye dönük kendilerini hazırlamaya baksınlar. Yani sokaklarda gezip de, gezip de herhangi bir şey böyle dolaşıp da dolaş, dolaşmasınlar.
Ee, bu hayatı dolu dolu yaşadım diye, diyebiliyor musun?
Hayatımızı dolu dolu yaşadım diyebiliyorum tabii. Çocukluğumdan beri en, en ufak bir zahmet bir şey görmedim. Gerek çıraklık döneminde, gerek otobüsçülük döneminde, gerek maddi yönden olsun, manevi yönden olsun hiçbir zorluk çekmiyorum.
Muammer amca, tekrar dünyaya gelsen hangi ülkede, hangi şehirde yaşamak isterdin?
Tekrar dünyaya gelsem gene Türkiye'mde yaşamak isterim.
Muammer amca, evliliğinin, hayatının çok güzel gittiğini söyledin.
Evet.
Gençlere evlilik hakkında tavsiyelerin nelerdir?
Evlilik altında gençler evlendikleri zaman nişanlılık hayatında nasıl başlar, evlilik ilk adımında nasıl mutluysalar ilelebet o şekilde ölünce kadar mutlu olsunlar, birbirlerine sevgi ve saygıyla devam etsinler.
Şimdi torunlarınla arandaki ilişkiyi soracağım sana. Nasıl geçi anlaşabiliyor musunuz?
Hiçbir sorun olmuyor. Olmaz da zaten torunlarımla. Torunlarımı seviyorum. Görmeden, birini görmesem muhakkak ki arıyorum devamlı torunumu.
Sık sık ziyaret ederler mi seni?
Sık sık ziyaret ederler, hiç yalnız bırakmazlar beni. İki tane Sapanca'da var, bir tane de burada var. Bir zaten evli. Devamlı gelirler. Nasılsın dede? Ne yapıyorsun? Hatta biraz böyle telefona çıkmadığım zaman merak ederler, dedem nerede diye acaba telefona çıkmıyor diye. O zaman ben de telefonu bazı arabada bırakıyorum. Onlar da arabada bırakınca acaba dedem nerede, niye telefona çıkmıyor diye merak edip araştırıyor. Hatta aşağılara kadar, bahçeye kadar gittiler, ceviz bahçesine kadar gelirlerdi yanıma.
Muammer amca, Kurtköy'e neden Kurtköy demişler?
Kurtköy'üne ilk önce bu köyde belki üç yüz sene evvel bir rivayete göre Kürtler varmış. Kurtköy'üne ilk önce Yavuz Selim zamanında ki Yavuz Selim zamanında bütün o zamanki kervan diyelim halk onunla beraber batıya doğru yürü, dağılıyorlar. Bir kısmı buraya oturmuş, bir kısmı Akyazı'ya oturmuş, ne bileyim çeşitli Türkiye'nin belirli bölgelerinde yerleşmişler. Burada yerleşenler, hatta bunun örneği Yanık mezarlığında eski Osmanlı zamanından kalan mezar taşları da mevcut şu anda.
Burada oturanların bir kısmı sıtma hastalığı olduğundan burayı terk etmişler. Bu terk edenlerin bir kısmı kum başında, şey Kumköprü'de, bir kısmı da Akyazı Belil İsmo'da oturuyorlar. Oraya taşınmışlar. Ve halen daha bu oturanların de kişiler daha mevcut hayatta olanlar var şu anda.
Muammer amca, Lazlar, Çerkezler, Abazalar da var değil mi?
Lazlar ve Çerkezler, Abazalar, bunlar hepsi Kafkaslardan, Batum'dan gelen ahali. Fakat bunlar daha sonra gelmişler buralara Kürt'te. Mesela Lazlar Dübektaş'a yerleşmişler ilk önce Dübektaş köyünde. Orada yerleşince orada kalmışlar. Buradaki Kürtler buradan taşınınca Akyazı tarafında onlar bu tarafa inmeye başlamışlar. Hatta şu anda beldemizde mesela Mehmet Avcı, bir kabilesi daha Akyazı Kumköprü'de. Hasan Üz, Allah rahmet eylesin. Bunlar Akyazı İsmo'da. Çocukları hala mevcut. Ve bu köyde de bunlar oturanlar da şu anda iki üç hane var. Mehmet Avcı, diğeri İsmettin Şimşek, Topal, lakabı, Topal İsmail lakabından olan kişiler kalmışlar bu köyde. Diğerleri Akyazı'ya taşınmışlar. Ondan sonra Dübektaş'takiler de buraya inmişler. Ha, bir grup da Arhavi'den buraya yerleşmişler. Yani kabile olarak. Çetinler diye iki kabile var burada. Bir Mohtilazlar, bir de Arhavililer bunlar. Bir kısmı Arhavi'den gelmiş, bir kısmı Batum'dan gelmişler. Öylelikle burada yerleşimi sağlamışlar. Ve Kurtköy'ünde buna benzer mesela kabileler, Deveciler olsun Erzurum'dan gelmişler. Ee, Muhittinler dediğimiz kişiler, lakaplı kişiler Erzincan'dan gelmişler. Koçlar, Cabalar, Şirinler, Çetinler, bunlar Batum kökenli hepsi. Bu şekilde burada yerleşmişler.
Muammer amca, peki bu bölgede dilden dile dolaşan bir efsane var mı?
Efsane derken yani böyle tarihi eser mi diyorsunuz?
Evet, hikaye de olabilir.
Kilise var yukarıda, kilise, kale var ki toplama kilisesi derlerdi eskiden yukarıda. Fakat bunun hepsi tapulanmış tapular. Kale dediğimiz yerde hatta duvarlar içinde mevcut dört beş metre boyunda duvarlarla, hatta çocukken kuyu, bir kuyu da vardı. Artık ne kuyuduysa büyük bir kuyu. Bakardık, korkardık kuyuya böyle bakma düşmeyelim diye. Bunlar mevcut şu anda burada. Yalnız toplama kilisesi olan yer orası satılmış, villa yapılmış herhalde. Bir de ayrıyetten Bağdat Caddesi denilen bu burası Bağdat Caddesi, şu önümüzdeki yer. Bu Bağdat Caddesi Sapanca'dan beri bizim bildiğimiz, benim yaşadığım kadarıyla Sapanca'dan geliyor. Böyle devam ediyor. Yalnız Yanık Köyü'ne girişe gelirken aşağı yukarı beş altı yüz metrekare yerde metrede kayboluyor. Ondan sonra tekrar başlıyor. Mezarlığın altından, Ondil'in sapağından, Maşukiye'den, Dervent'ten ta Suvadiye'den Çoğane'ye gider Bağdat yolu. Bir de efsane olarak Sapanca Gölü'nün de bir şey, bir rivayetlere göre tabii konuşulur. Vatandaşın biri çift sürüyor. Çift sürdüğü zaman bir dilenci aç, birisi geliyor, ekmek istiyor birkaç kişiden. Ekmek isteyince kimisi vermiyor. Kimisi Gösteriyor bohçasını, ekmeğini, karnı doyuruyor. Adama diyor ki sen diyor amcamı demiş artık neyse buradan kaybol demiş, git uzaklaş buradan demiş. O uzaklaşıyor, o zaman burası bir göl havzası oluyor. Tabi rivayete göre. Bir diyorlar ki cami görünüyordu uzun şey tarafında, uzun kum tarafında. Yine Seka kampının olduğu yerlerde göl biraz çekilince duvarlar meydana çıkıyor. Bunlar da mevcut. Ama ne duvar onu bilemiyoruz tabii. Evler vardı.
Muammer amca, bölgede Türklerin dışında başka etnik kökenler var mı?
Şu anda Türkler etnik kökenli kimse yok. Ha şöyle etnik kökenli Araplar son zamanları gelmeye başladı. Ama Kurtköy'ün caminin etrafında geçmişte gavurun yeri diye konuşulurdu.
Geçmişte.
Benim doksan değil de hatta yüz on yaşına yakın Mahmut enişte derdik. Eniştemizdi zaten. O vefat etti şuradan birkaç sene önce, üç beş sene önce. Belki de beş sene de olmadı. P T T şeyini altyapıyı yaparken caminin yanında ıhlamur ağaçları var. Ihlamur ağaçlarının dibinde lahit mezarı çıktı. Gavurun yeri dediği yerlerde. Lahit mezarından hatta ben o zaman baktım horasanlar vardı. Alttan duvarlar vardı. Tabii kaymakam geldi. Lahit mezarını aldılar. Hemen kapattılar orayı. Bu kadar. Gavur o çevrenin caminin etrafındaki yerin gavurun yeri derlerdi.
Muammer amca, Kurtköy'de el sanatları deyince neler geliyor aklına?
El sanatları deyince Kurtköy'de duvarcı ustaları vardı. Bir halk arasında bir yardımlaşma vardı. Mesela Mustafa amca vardı, Allah rahmet eylesin. Bunlar hepsi baca, ev bacaları yapardı. Halid'in İbrahim vardı Çetin diye. Bunlar el birliğinden bir vatandaş ev yapacaksa derhal bu adamlar devamlı gelirlerdi. Duvar ustaları, baca ustaları, çatı ustaları bunlardı. Bunun yanında da son zamanlarda, son zamanlarda zamanda bu kırk elli senedir de bu atölyecilik başladı köyde sanat olarak. Bıçkı atölyeleri, kerestecilik var.
Kurtköy'de sanat olarak izini bırakmış isimler var mı?
İsimler artık o geçmiştekiler ölmüş zaten. Bu eskilerden kimse kalmadı. Eskilerin çocukları, torunları babaların yaptığı işleri devam ettiriyorlar.
Muammer amca, biraz geçmişe gidelim.
Evet, evet.
Çocukluğunuzun e, Ramazan bayramları nasıl geçerdi? Biraz bize onlardan bahseder misin?
Ramazan ve bayramlarda o zaman köy tabii belde falan değil. Büyük ceviz ağaçları vardı burada asırlık. Kestane ağaçları vardı. Bayramlara salıncak kurarlar zincirli. Bayanlar, kızlar ortaya otururlar. Bir tarafta bir kişi, bir tarafta bir kişi başlarlar sallamaya birbirine. Ona şarkı söylerler kızlar. Erkekler de onu, o salıncağı zincire tutup da iterler. Yani kaldı bu ağacın tepesine kadar çıkıyor böyle salıncak. Bazı kopardı o salıncak. Yaprak dökümü gibi aşağı dökülürlerdi.
Siz sallanırken hangi şarkıyı söylerdiniz? Hatırlıyor musunuz?
Eyvah. Salıncak salla beni, daldan dala at beni derlerdi. Başka ben şarkı söylemezdim.
Ramazan sofraları nasıldı?
Ramazan sofraları aynı bugün olduğu gibi eski adetlerimiz aynı şekilde devam ediyor. İftarlar, akraba iftarları, birbirine çağıranlar. Köyün beldemizde yine iftar sofrası yaparlar.
Eski sofraları arıyor musunuz?
Eski sofraları arıyoruz derken ne aranacak bir şey yok. Eskiden de neyse bugün de aynı sofralarımız.
Aynen. Muammer amca, gençler bir araya gelince nasıl eğlenirdiniz?
Şimdi sezonluk şeyler vardı. Mesela hasat zamanları, mısır hasat zamanları herkes tarlasında o zaman bugünkü gibi değil. Şimdi bu çiçek bahçeleri falan öyle bir şey yok. Herkes mısır tarlalar ekilirdi. Hatta e, çapaya giderlerdi. Çapaya birinin bahçesi bittiği zaman komşunun tarlasına geçerlerdi. Mesela e, köy halkından kız kardeşlerimizi toplardık. Çağırırsın öndüşleme olarak. Ondan beraber çapalar yapılırdı. Mısır zamanında mısırlar kırıldıktan sonra akşamları mısır soyma mecileri olurdu. Yine kızlar mısırın kenarında, erkekler yanında. Onlar hem şarkı söylerlerdi, öbürü de dinlerlerdi erkekler de. Bu akşam benim evimde ise öbür akşam başka bir evde meci olur. Hep sırayla aşağı yukarı bir aya yakın gider bu. Hatta bazı gençler Maşukiye'ye varıncaya kadar Maşukiye, Sapanca'nın köylerine Dereköy diye köyü var. O köylere dahi meciye gittiğimiz zamanlar olmuştur.
Muammer amca, Sapanca Kurtköy deyince aklına ne geliyor?
Aklıma Sapanca Kurtköy deyince misafirperverliğimiz geliyor.
Çok güzel, biz de senin sayende bunu yaşadık zaten.
Teşekkür ederim.
Bize zamanını ayırdığın için bu güzel bahçende, bu doğal ortamda sana çok teşekkür ederiz. Muammer amcacığım, bundan sonraki yaşamınızda ailenizle sağlıklı, huzurlu, mutlu, bu güzel bahçenizde bizi de ağırladığınız gibi güzel yaşamlar diliyorum. Bize zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizlerin okul hayatınızda başarılı olmanızı diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.